Merhabalar, ben fonksiyonel tıp hekimi Doktor Hacı Büyükbesnili. Bugün bizim tedavimizin, tedavi de demeyelim, bu detoks ve yenilenme programı. Ana unsuru diyet, asla vazgeçemediğimiz. Bir yandan da çok özel bitkiseller ve frekans uygulamaları var, lenf drenajı. Şimdi diyetimizin ana ekseni, buradan şimdi özellikle annelere sesleniyorum. Şimdi otizmli çocuklar var, serebral palsili çocuklar var. Onlar kendilerini özel görüyor. Özellikle mesela dikkat eksikliği ve hiperaktivite çocuklar var. Bunlar ister teşhis alsın, ister almasın. Bu yerinde durmayan, durmadan bir şey karan, konsantre olamayan, okulda durmadan problem çıkaran, arkadaşlarıyla durmadan problemi çıkan ve sizinle de problemi olan bu çocuğun. Şu 3 gün şu bizim ata diyetini bir uygulayın. Çocuk nasıl sakinleşiyor, nasıl uyuyor bir görün. Lütfen süt ve süt ürünlerine, lütfen şekerden, lütfen nişastadan uzak durun. Bunlardan yapılmış ürünlerden. Lütfen bundan 3 gün uzak durun da çocuğunuz nasıl sakinleşiyor, nasıl uyuyor, sosyal uyumu nasıl artıyor, okul başarısı nasıl artıyor. 3 hafta bunu yapın. Lütfen görün. Sadece biraz sıkı olacaksınız, biraz disiplinli ve sabırla çocuğu kırmadan, üzmeden bu diyeti yapmaya çalışacaksınız. Yapabildiğiniz kadarında bile ne kadar sonuç aldığınızı görürsünüz. Anneler lütfen bu çocuklara acıyın ve bir güzellik yapın bu çocuklara. Bol sebze yiyecekler arkadaşlar. Ama bu sebze yerken de bu ham meyveleri yemeyecek. Bu domates, serada yetişmiş domates, ilaçlı, kimyasallı domates, biber, patlıcan. Bol yeşillikli sebze. İster bundan smoothie yapın, ister yemeğini pişirin. Bunları taneli istiyorsanız keten tohumu, susam, bunları rondodan geçirip badem, cevizle destekleyebilirsiniz. Bunları suda ıslatıp bademi, cevizi, fındığı çocuğa durmadan avuç avuç verebilirsiniz. Sabahları muhakkak su içerek uyansın. Akşam 6'dan 7'den sonra lütfen bir şey yedirmeyin. Çocukların öğünü olsun, devamlı atıştırmasın çocuklar ama öğünde de bir güzel yesinler. Bu dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan annelere buradan sesleniyorum. Lütfen bu diyeti 3 gün uygulayın. Lütfen 3 hafta uygulayın. Çocuklarınızdaki sakinleşmeyi, huzuru bir görün. Selamlar ediyorum Kadıköy'den. Sağlıklı günler diliyorum.